Herkese merhaba. Bugün 1 Fon 5 soru serimizin ilki için Deniz Portföy Hisse Senedi fon yöneticimiz Alper'le birlikteyiz. Selam Alper.
Merhabalar.
Alper, bize DAH fonunu kısaca anlatabilir misin?
Tabii ki DAH fonu %80'in üzerinde hisse senedi taşıyan, aktif şekilde yönetilen bir fondur. Fonun hisse senedi oranı makroekonomik beklentilerimiz dahilinde belirlenmektedir. Fonun sektör rotasyonları da benzer şekilde yapılmaktadır. Hisse seçimi tarafında ise ucuz bulduğumuz hisseleri alıp pahalı bulduklarımızdan kaçınıyoruz. Fon minimum %80 oranında Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetlerine yatırım yaptığı için %0 oranında stopaja tabidir.
Peki bir yatırımcı DAH fonu neden almalı?
DAH fonu her koşulda doğru pozisyonlanmaya çalıştığı için hisse senedi yatırımı yapmak isteyen yatırımcılara uygun bir fondur. Sektör ve hisse seçimi konularını profesyonellere bırakmak isteyen yatırımcılar için oldukça uygundur.
Risk ve getiri profili nasıl? Önerilen yatırım süresi, vade beklentisi?
DAH fonu yüksek riskli bir fondur. Risk notu 6'dır. Yüksek risk ve yüksek getiri hedefiyle yönetilmektedir. Yatırım vadesi ise 1 yıl ve üzerinde olarak düşünülebilir.
Alper, fon içeriğine nereden ulaşabiliriz?
Fon içeriğine her ayın ilk 6 iş günü içerisinde kamuyu aydınlatma platformundan ulaşabilirsiniz.
Son olarak fon hangi kanallar üzerinden satın alınabilir?
Yatırımcılar fonu Denizbank dağıtım kanallarından ve Tefas üzerinden satın alabilirler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.